Merhabalar sınıf. Hatırlarsanız geçenlerde böyle bir video paylaşmıştım. Ben burada ne dağıtıyorum demiştim size. Ve işte karşınızda dağıttığım şey, çinilerimizdeki tahrirleri düzeltmek için, kazımak için kullandığımız jilet. Biliyorum kazımak için farklı yöntemler kullanıyorsunuz. Kretuarlar kullanılıyor, bazen kürdanlar kullanılabiliyor. Ama ben en çok jileti kullanıyorum ve öğrencilerime de bu jiletin nasıl kullanılacağını öğretmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle bakın, o lalenin kenarı çizgisi biraz kalın olmuş. Onu kazıyorum. Jilet kullanırken dikkat edeceğiniz şey ileri geri hareketlerde değil de tek yöne doğru jileti kullanmaya çalışın. Kretuarın bıraktığı izi jilet bırakmaz eğer doğru şekilde kullanırsanız. O da nasıl olacak? Sivri yeriyle değil, jileti çok hafif eğerek kullanacaksınız. Bakın elimde gördüğünüz gibi. Kalın çizgileri inceltebilirsiniz. Yanlış yaptığınız yerleri tabii ki silebilirsiniz. Gerçekten sil-, silmek kadar düzgün temizliyor. Hem içten hem dıştan bir dalı, çiçeği, yaprağı böyle düzeltebilirsiniz. Nasıl kullanılacağıyla ilgili daha detaylı bilgi isterseniz de bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın.